Adamın biri bir muhabiri tokatladı ve görevden alındı. Ancak çok geçmeden bu kişi tekrar görevine geri döndü. Kimse gıkını çıkarmadı. Şimdi dün akşam Fox TV ana haber bültenini sunarken Selçuk Tepeli sunmuş olduğu bir çiftçi haberine sinirlendi, tepki gösterdi. Ve sonrasında da masanın üzerindeki kalemi, su bardağının eline ne geliyorsa fırlattı. O anlar izleyenleri şaşkına çevirdi. Kimisi dedi ki bu adam öfkesini kontrol edemiyor. Kimisi bu adam şov yapıyor. Kimisi reklam peşinde dedi. Bugün ise bazı hesaplarda Fox TV'nin Selçuk Tepeli'yi kovduğuna yönelik, işten çıkardığına yönelik iddialar var. Hatta bu kişilere bakılırsa kanal kapatılmalıymış. Vay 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 vay. Üstelik bu kişiler bir belediye başkanının gözü önünde tokatlanan muhabir olayında gıkını çıkarmamış kişiler, sessiz kalmış kişiler. Ya adam işine geri döndü geri. Sonrasında yerine başka birisi atandı ama tekrar yerine geri döndüğünü görmüş olduk. Haberlerde gördük. Şimdi diyorlar ki Fox TV kapatılmalıymış. Selçuk Tepeli de işten atılmalıymış. Adamın biri her sabah çıkıyor ekranlarda ver mehteri ver diyor, sonra devamında muhalefete ağzına geleni saydırıyor. Siyasilere, muhalefetteki kişilere ağzına geleni saydırıyor. Ona gıkınız çıkmıyor. Bir muhabirin tokatlanmasından veya Selçuk Tepeli'nin yaptığı şey daha mı kötü? Kalem fırlatması, bardak fırlatması daha mı kötü? Fox TV bu kişilerin aklına uyar Selçuk Tepeli'yi kovarsa, dizileri zaten yerlerde sürünüyor Fox TV'nin. İzlendiği yok. 4 bölüm veya 5 bölümde final yapıp çöplüğe gidiyor. Ana haber bültenleri de çöplüğe gider. Bugün Selçuk Tepeli'yi Fox TV kovmaya cesaret ederse, Selçuk Tepeli'yi kovarsa reytingleri dibi görür, dibi. Ha Selçuk Tepeli de hiç üzülmesin, hiç dert etmesin. Madem ki mücadele etmek istiyorsun, seni kovmaya kalkıştılar mı? Senin işine son verdiler mi abicim? Erken seçim yaklaşıyor. Bağımsız milletvekili adayı ol. Hiçbir partiden de girme. Eminim birçoğundan daha iyi milleti temsil edersin. Adını sanını bilmediğimiz, hiç duymadığımız onlarca milletvekili var. Birçoğunun adını bilmiyoruz. Şu an otursak 100 tane milletvekilinin adını sayamayız. Çünkü birçoğu zaten toplumsal meselelerde sesini çıkartmayan, elini kolunu genel başkanının direktifleri doğrultusunda kaldıran kişiler. Farklı bir şey söyleyince de zaten ister iktidar olsun ister muhalefet olsun kapının önüne koyuluyorlar. İstifası isteniyor veya ihraç ediliyorlar. Sen bağımsız milletvekili adayı ol.
İstanbul'dan aday ol. Bak sonuç ne olacak? Birçok partiden daha fazla bağımsız milletvekili adayı olarak oy alırsın. Veya git görüşüne yakın herhangi bir partiden aday ol. Ve mücadeleni bu şekilde gerçekleştir. Seni kovarlarsa, işine son verirlerse, hiç Fatih Portakal'ın yaptığı gibi YouTube üzerinden falan devam etme. Televizyondaki etkinin birebir aynısı olmuyor çünkü. Fox TV'de Fatih Portakal'dan sonra Selçuk Tepeli'yi de harcarsa Fox TV'ye de yazıklar olsun.